Levent Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, dolardaki, eurodaki yükselişe ilişkin çok fazla tevatür dolaşılıyor maalesef. E, aslında baktığımız zaman bu yükselişin elbette ki sebepleri var. Neden dolarda, dövizde diyelim, hem euroda da bir yükseliş söz konusu. Neden bu yükseliş yaşanıyor? Sebepleri neler? Ne kadar daha devam eder? Nereleri görür veya e, tekrar eski seviyelerine döner mi?
Evet Murat Bey, malumunuz e, uzun zamandır bir e, döviz rezervi ihtiyacımız var. Bunun karşılanması için de acil adımlar atılması gerektiğini zaten e, yeni yönetim gelir gelmez ifade etti. E, bununla alakalı da ilk olarak sıcak para girişine ihtiyacımız var. Sıcak para girişi içinse e, şu an haddinden fazla değerli gözüken e, T L varlıklarının biraz daha fiyatlarının yumuşatılması gerekiyor. Bu bir, bir şekilde davet edilecek, ülkeye davet edilecek para için e, karşı taraftan talep edilecek, e, uluslararası sermayelerden e, talep edilecek para için bir e, belki e, teşvik manasına gelebilecek de bir boyut taşıyor. Böylece bu sıcak para gelip hayatımıza tabii ki özellikle nerelerde girecek? Borsada, e, devlet tahvilinde ve çeşitli fonlarda T L'ye dönüştürülerek e, gireceği için öncelikli olarak T L fiyatlarında burada bir avantaj sağlayacak bir marj oluşturulması lazım ki uzun zamandır e, kamuoyunda da ifade edildiği üzere, tüm ekonomi programlarında ifade edildiği üzere ihracatçılar açısından da dövizin e, şu an olması gerekenin altında olduğu bir pozisyonda olduğunu biliyoruz. Bunun da bir yandan yani çift taraflı bir durum var. Bu e, ihracatçıya da destek olmak için e, döviz fiyatlarında yukarıya doğru bir hareketlenme ihtiyacı vardı. Peki neden bu kadar arka arkasına geliyor? Burada e, uluslararası sermayeden sıcak para olarak e, ülkeye davet edilip bu döviz rezervi probleminin ortadan hızlıca kaldırılması için birazcık böyle birkaç gündür e, yukarıya doğru dövizde bir hareketlenme görüyoruz. E, tabii ki bu e, operasyonların sonunda da şöyle bir şey oluşacak. Blok paralarının ülkeye davet edilmesi için uygun bir pozisyon oluşturulmuş olacak. Eğer bu yapılmasa, yani e, dövizdeki bu artış, e, bu aradaki marj yukarıya doğru sağlanmazsa, yurt dışından gelip burada T L'ye dönen bu paraların dönem sonunda alacakları faizle beraber e, tekrar dolara döndürülüp ülkelerine geri döneceği süreçte e, bu paraların e, bir şekilde zarar ortaya çıkarması mümkün. E, böyle bir ihtimal doğuyor. Bu ihtimalin ortadan kaldırılması için öncelikle e, döviz T L e, kurunda bir denge sağlanması, olması gereken fiyata e, yakınlaşılması gerekiyor. Bu sağlanıyor. Bu sağlandıktan sonra da e, bu aradaki marj kapatıldıktan sonra da, yani olması gereken fiyata denk gelmesinden sonra da yavaş yavaş e, blok paraların e, Türkiye'ye girişi için davetlerde bulunacak. Şu anki ekonomi yönetimi de özellikle e, uluslararası Onların bankalarında bundan dolayı da son derece güven verici bir şekilde oluşturulmaya çalışıyor ki bu davet gerçekleşsin. Yani e, sosyal medyada veya farklı mecralarda gördüğümüz o hani ne oluyor, e, bir problem mi var, bu nereye gidiyor diye tabir edilen ve bir hafif bir panik havası yaratan bu açıklamalar aslında yersiz açıklamalar. Çünkü bir plan dahilinde gerçekleştiriliyor.
Aslında olası bir süreci yaşıyoruz anladığım kadarıyla, değil mi?
Bu plan dahilinde
Olması gereken bir süreci yaşıyoruz.
tam, tamamen yani dünyanın neresinde olursa olsun, aynen öyle.
Paniğe hiçbir şekilde gerek yok.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu program bu şekilde işletilir. Yani bir sıcak para daveti esnasında öncelikle bir marj oluşturulur, bir teşvik marjı oluşturulur. Ondan sonra blok para girişleri sağlanır. Bu blok para girişleri sağlandıktan sonra ve ihtiyaç olunan e, rezerv sağlandıktan sonra bu, bu sefer yön e, enflasyon ve faiz tarafına çevrilecektir. Özellikle faizle de bu gelen sıcak paranın değerlendirilmesi ve ihtiyaç olunan müddet kadar ülkede kalması için çeşitli faiz artışlarının gelmesini bekliyoruz. Fakat yine sosyal medyada ve çeşitli ekonomi mecralarında gördüğümüz üzere çok yüksek rakamlardan, çok yüksek baz puanlardan bahsediliyor. Tabii burada bir karar alınması lazım. Bu karar alınırken de ekonomi yönetimi...
Mayıs ayında sabit tutulmuştu. Haziran ayında da yirmi ikisinde zannediyorum yine Para Politikası Kurulu toplanacak ve e, yeni faiz e, açıklanacak.
Evet. Evet,
Arttırım olası mı bu sefer?
Tabii ki arttırım olası, fakat şöyle işte bununla alakalı birkaç versiyon var. Burada ekonomi yönetimi şuna karar verecek ki orada dikkat edilmesi gereken çok önemli bir husus var. Bilindiği üzere bankalara e, uzun zamandır menkul kıymet alımları yaptırılıyorlar e, mali bünyelerindeki gelişmelerle alakalı. Oradaki o e, kaç baz puanlık artış yapılacaksa orada hesaplanırken şuna bakılması lazım. Bankalar ciddi şekilde menkul kıymet alımı yaptılar. Bunların da zarara dönmemesi gerekiyor ki çünkü ilerleyen süreçte e, bankalar bu işin en önemli oyuncularından biri haline gelecek ekonomi programı için. Onların da zarar etmemeleri gerekiyor. E, ciddi bir hesap yapılması lazım. E, gerçekten böyle e, inanılmaz derecede profesyonel bir ekibe ihtiyaç var. E, çünkü bu iş az evvel bahsettiğim üzere rezerv tarafı tamamlandıktan sonra faiz enflasyon arasındaki e, o ilişki çalıştırılmaya başlanıp e, faizler yükseltilirken enflasyonun aşağı doğru çekilmesi sürecinde gerçekten e, iyi bir e, kaptanlığa, iyi bir şoförlüğe ihtiyaç var. Çünkü zorlu bir yoldan geçilecek.
O zaman o yirmi ikisinde toplanacak e, Merkez Bankası Para Politikası Kurulu. E, bir, Merkez Bankası'nda da bir değişikliğe gidilmesi yönünde de hareketlenme var. Hatta Sayın Bakan'la da bir görüşmede gerçekleştirdi. E, ismi geçen e, Gaye Hanım'dı değil mi?
Evet. Evet, Gaye Hanım.
E, bir görüşme de gerçekleşti.
Şimdi orada da geçen sizde son yaptığımız...
Evet, o, o gün çok fazla detaylı konuşamadık. Canlı yayınlar vardı. Maalesef Ankara'ya dönmek durumunda kalmıştık.
Evet.
E, yirmi ikisine kadar bu atama gerçekleşmiş olabilir mi?
Ben gerçekleşmiş olacağını bekliyorum. Çünkü e, o gün de ifade etmeye çalışmıştık, belirttiğiniz üzere tamamlayamamıştık. E, Gaye Hanım, e, ismi geçen özellikle Gaye Hanım'ın e, şu an e, dünyanın en büyük ulus, e, küresel e, uluslararası yatırım fonlarından birinin danışmanlık şirketinin yönetim kurulu üyesi olduğunu ifade etmiştim.
Nerede?
Yani e, az evvel anlattığım döviz rezervi ile alakalı yapılan bu program üzerinde e, bu isim çok önemli.
Evet. Levent Bey, e, Gaye Hanım'a konu ne zaman gelse canlı yayına dönmek durumunda kalıyoruz maalesef. Yine Sayın Cumhurbaşkanı bir e, konuşma yapıyor.
Peki.
Oraya dönmek durumundayız. E, daha sonra yine değerlendirelim. Çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili seyirciler.